Tabii bir kadın olarak hani erkek kadın gibi ayırmamak lazım bunu ama bir kadına baktığında topuklu ayakkabıların vardı. Ojelerin var mıydı elinde ilk motor kullanmaya başladığında?
Var. Ya Himalayalara çıkarken tırnaklarımı yaptırdım. Yani hoşuma gidiyor aslında.
Tırnaklarını yaptırdın.
Yani kendim olmak hoşuma gidiyor.
Çok da güzelsin, saçların, gamzelerinin güzelliğine bak. Şimdi hazır tırnakların eğer boşsa ellerin, senin için burada bir sürprizimiz var. Ve hanımlar ekran başında eğer merak ediyorsanız bakın son zamanlarda gerçekten çok herkesin gözetiminde bir hikaye bu. Ne bu efendim? Protez tırnak. Aman Allah'ım.
Evet, şu protez tırnak gördüğünüz gibi. Üstünde şu an kalıcı oje ve nail art uygulayacağız.
Bahar Hazar, protez tırnak uzmanı. Bir de hamile bir göreyim sizi ne olur bir kalkın. Kıyamam size maşallah 5 aylık kızımız mı geliyor oğlumuz mu?
Tabii ki. Teşekkür ederim. Oğlum.
Allah inşallah hayırlısıyla kucağınıza alın.
<laughs> Erkek. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz burada şimdi?
Sağ olun. Şimdi tam olarak biz alt yapıyı yaptık. Yani protez tırnağı yapıldı şu an. Üstüne kalıcı oje süreceğiz ve nail art üzerinde yapılacağız.
Nail art dediğiniz şey nedir? Böyle resimler falan yapıyorsunuz üzerine.
Tabii tabii. Mesela bildiğiniz bütün desenleri yapıyoruz.
Ay bir şunları görelim bir bakalım.
Aynen hani konsepte göre mesela nasıl, nereden, nasıl mesela gideceğinize, işe mi gideceksiniz, günlük hayatınıza mı?
Ha, konsepte göre tırnak. Bununla nereye giderim?
Tabii tabii. Bunda mesela şu an bunu biz tek tırnakta yapılıp gerisi tırnakları hepsini düz renk kullanabilirsiniz. Siz isterseniz işe gidebilirsiniz, isterseniz günlük hayatınızda kullanabilirsiniz. Mesela bunlar daha böyle gece hayatınızda kullanabilirsiniz.
Ha, bu gece hayatında.
Tabii tabii bu biraz mesela böyle aşk konsepti.
Yani şık bir yemeğe gidiyorum, parlak ojelerim olsun.
Aynen öyle.
İşte neler var mesela işe giderken, tatile giderken, aşk temalı, gece davete giderken ve günlük kullanıma uygunmuş bütün bunlar.
Tabii ki. Ve daha çok var.
Yani
Hani çok geniş bir mevzu.
aşk hangisi?
Mesela bunlar böyle aşk, yani aşk anlanabiliyor.
Ha,
Ya da mesela tatile giderken daha böyle canlı renkleri sürebiliyorsunuz.
tamam. Biraz çizebilir misiniz bir şeyler?
Tabii ki bunu biraz yalnız kurutmam lazım ilk baştan.
Bir görün. Ha, önce kuruyacak mı?
Evet.
Uzun süren bir işlem mi? Ne kadar kalıyor bunlar?
Yani bunlar kalıcı oje normalde 3 haftada ya da bir ayda kullanılabiliyor. Yani sizin kullanmanıza bağlı.
Bu renkler moda mı bu sene?
Tabii ki.
Bu yazın modası bu renkler.
<laughs> Onlar hep moda.
Asil ona göre. Bu yaz çıkacağın rotalarda bunlardan edinebilirsin.
Evet.
Erkeklere de yapılıyor mu? Tırnak yiyenlere yapılıyor mu?
Kesinlikle tırnak yiyenlere çok tavsiye ederim. Çünkü bu sert bir şey olduğu için artık o alışkanlık halinden çıkmış oluyor. Hani çok çok daha rahat kullanabiliyormuş.
Peki siz onu biraz kurutun o zaman, biz geleceğiz çizerken ben görmek istiyorum sizi biraz.
Tamam, olur.
Teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkürler.
Şimdi evet sevgili Asil, biraz seninle devam etmek istiyorum. Bu özgür ruhuna annem, baban, etrafındakiler, arkadaşlarım, belki sevgilin.
Kadın isterse her şey olur bir umut ve neşeyle. Kadın isterse gerçek olur tüm hayallerde. Aşılır engeller yok olur gel beraber el ele. Her şeyi boş ver sen de güven kalbinin sesine.